Tam sayılar. Şimdi tam sayılarda da adı üstünde tam. Yalnız yukarıdaki gibi bir adetler listesiyle sizi sınırlı tutmuyorum. Buradaki olay şu. Bir şeyi tam olarak ifade et. Nasıl edersen et. Yani illa somut bir şey olmasına gerek yok. Bakın doğal sayılarda demirbaş listesi, adetler listesi olduğu için hani somut şeyler olması gerekiyordu. Ama tam sayılarda böyle bir şartımız yok. Nasıl ifade ediyorsun et ama tam et. Şimdi baktığınızda yine bir tane masa, iki tane sıra, üç tane elma, dört tane portakal. Yani bu yine birden başlayıp artı sonsuza kadar gider. Yani yine bu dizilim mevcuttur. Ama biz günlük yaşamda arkadaşlar negatifi de tam kullanırken kullanıyoruz. Çünkü hava sıcaklığı mesela eksi beş derece diyorsunuz, eksi yedi derece diyorsunuz. Bakın bir küsuratı yok. Yani orada da bir tam ifade söz konusu. Yani demirbaş mantığıyla sınırlamadığım için burada işin negatif boyutları da söz konusu. Eksi birden eksi sonsuza kadar da orası gidiyor. Şimdi burada çok önemli bir detay var. Sıfır var mı yok mu? Yani negatifi var, pozitifi var ve tamlar dikkat ederseniz. Sıfır var mı yok mu? Şimdi arkadaşlar şöyle ifade edeyim. Öncelikle burası nasıl tam sayılar? Baktığımızda birden başlayıp iki, üç artı sonsuza giden sayılar nasıl tam sayılar? Pozitif tam sayılar. İşaretine bakarsanız. Eksi birden eksi sonsuza kadar giden kısım nasıl tam sayılar arkadaşlar? Negatif tam sayılar. E şimdi pozitiflik ve negatiflik neye göre oluşur? Bakın ortada bir denge noktası, bir milat noktası vardır. Sen bundan sonrasına pozitif dersin, bundan öncesine negatif dersin. Kimdir arkadaşlar o denge noktası? Tabii ki sıfırdır. Yani senin o dengeyi es geçme gibi bir şansı yok ki zaten yukarıdan siz olmayan bir şeyi yine tam olarak yani sıfır olarak bir bütün olarak ifade ettiniz. Yani bu nasıl bir şey oluyor tabii bunun işareti yok. Sıfıra biz ne diyoruz arkadaşlar? Nötr diyoruz. Burası pozitif, burası negatif, sıfırda nötr. Yani sıfır bir tam sayıdır. Şimdi burada başka bir mantıktan bakalım. Simgeyi tartışalım. Zaten orada sıfırın olayı çıkacak yine. Şimdi tam sayıların simgesi arkadaşlar, yani bunu ezberlerseniz unutuluyor. Bunu akılda kalıcı kılalım istiyorum ben. Bunun simgesi arkadaşlar Z. Şimdi nereden geliyordan ziyade baktığımızda hani biz Z'yi gördüğümüzde bu tam sayıların simgelisidir nasıl deriz? Yani bir öğrenci mantığından yaklaşalım. Şimdi ben bu Z'ye baktığımda bu Z'nin sağ tarafa giden kuyruğu sanki sayı doğrusundaki artı bölgeye, sol tarafa giden kuyruğuysa sayı doğrusundaki eksi bölgeyi benim zihnimde canlandırıyor. Tam şu dönüm noktaları da sıfır noktaları gibi. Bakın eksisi var, artısı var bu harfin. Bir de sıfır noktası var. Yani şu dizilimi bence gösteren çok cuk oturmuş bir semboldür arkadaşlar Z.
Hani bunu tabii ki e, üretilmiş, yani niye Z'nin açıklanması bu değil ama biz öğrenci bakışı yapıyoruz. Ben Z'ye baktığımda bu açılımı görüyorum. O zaman bu tam sayıların simgesidir. Nereden geliyor diyorsanız İngilizcesinden geliyor. Şimdi arkadaşlar beklentiniz tamın İngilizcesinden gelmesi ama Z zero'dan geliyor. Zero'nun da arkadaşlar Türkçesi nedir? Sıfırdır. Yani biz bunun baş harfi olan Z'yi kullanıyoruz. Yani olay tamın baş harfi olan İngilizce karşılığından değil de sıfırın İngilizce karşılığından geliyor. Biz demin neyi tartışıyorduk? Sıfır var mı yok mu? Zaten bütün olay arkadaşlar kimin üzerine kurulu? Sıfırın üzerine kurulu. Çünkü onun baş harfinden almış zaten sembolünü. Arkadaşlar Z ile gösterilir. Bu önemli bir detay. Z ile gösterilir. Üst tarafa yazıp da karıştırmayalım. Burası doğal sayıların. Biz tam sayıları Z ile gösteriyoruz. Gidip negatif tam sayılar için farklı bir sembol üretmiyorlar. Yine Z yazıyorlar ama negatif diyeceğin için üstüne şöyle bir eksi koyuyorlar arkadaşlar. Pozitif tam sayılarda ise üstüne bir artı koyuyorlar. Farklı bir harf üretmiyorlar. Yani işin özü, örneğin A gibi bir sayınız var ve elemanıdır. Bakın elemanıdır işareti. Z üzeri artı diyorsa bu A bir, iki artı sonsuza kadar gidebilir. Çünkü neden? A tam sayı ama nasıl tam sayı? Pozitif tam sayı. Yani negatif ya da sıfır olamaz. Çünkü sıfır zaten nötr. Pozitif olarak ne olacak o zaman? birden başlayacak. iki, üç, dört, beş artı sonsuza kadar gidecek. Bana gidip de A elemanıdır Z üzeri eksi derse bu nasıl tam sayılar arkadaşlar? Negatif tam sayılar. O zaman da sadece negatifler olacak. Yani eksi sonsuzdan başlayıp eksi bire kadar giden kısım söz konusu olacak. Dikkat ederseniz ikisinde de sıfırın yeri yok. Neden? Çünkü sen işaret belirtmişsin. Yani pozitif ya da negatif deyince zaten sıfır nötr olduğu için iki gruba da dahil olamıyor. Peki sıfır ne zaman dahil olur? Düz bir şekilde A elemanıdır, Z dersen dahil olur. Hiçbir işaret belirtmediğin için bakın sadece Z varsa üzerinde bir işaret yoksa bu negatif de olabilir, pozitif de olabilir ve sıfır da olabilir. Yani şu açılım devreye girer. Yani benim sıfırı alabilmem için arkadaşlar sadece Z deyip üstünde bir şey yazmamam lazım. Yani sonuç olarak Z, genel olarak Z pozitifleriyle negatifleri ve kimi arkadaşlar ekleyeceğim? Sıfırın toplamıdır denilebilir. İşte bu dizilim arkadaşlar benim için tam sayıları ifade etmekte.